Merhaba sevgili öğrenci, ben Okan Hoca. Birdenbire Matematik TYT yaz kampımızda bugün sana yeni konu videosu çekmedim. Bugün seninle aslında bu zamana kadar yaptıklarımızla ilgili konuşmak ve bundan sonrasıyla ilgili senin yapman gerekenleri seninle konuşmak, seni birazcık bu yolda yönlendirmek istiyorum. Çünkü öğrencilerimizin geneldeki en büyük sorunu nasıl ders çalışacaklarını bilmiyor oluşları. Dolayısıyla bir insan nasıl ders çalışacağını bilemezse o dersin başında ne kadar zaman geçirirsen geçir, bunu yararlı bir hale dönüştüremediğin sürece o dersin, o geçen zamanın herhangi bir artısı olmayacak. Şimdi ilk önce matematikten bahsetmek istiyorum. Matematik nankör bir derstir arkadaşım. Bak buna lütfen kulak ver. Matematik nankör bir derstir. Neden nankördür? Matematik aslında sana en başta istediğini verir. Yani oturdun, konuyu çalıştın. Konuyla alakalı soruları çözmek istedin. Çözemedin, tekrar yaptın, bir daha çözmeye çalıştın. Ondan sonra çözdün vesaire. Yani o konuyu bir şekilde öğrenirsin. Üstüne gittiğin sürece öğrenirsin. Daha sonra bu konuyu öğrendim deyip başka bir konuya geçersin. O konuyu öğrenmeye çalışırsın. Onun sorularını çözersin. Başka bir konuya geçersin. O konuyu öğrenmeye çalışırsın ve bu şekilde ardı ardına devam eder. Fakat beynimizin de bir çalışma mantığı var arkadaşım. Yani beynimiz aslında şu şekilde çalışır. Şunu yapar. Yani sen eğer oturup işte X bir konuyu çalıştın, o konuyla ilgili soruları çözdün, beynin tamamen ona fokuslanır. Ertesi gün başka bir konu, ertesi gün başka bir konu. Fakat ilk konuyla alakalı artık soru çözmezsen veya tekrarını yapmazsan beyin şöyle der. Ya bu adamın demek ki bu konuya ihtiyacı var. Ben bunu ön planda tutmayayım. Bunu geri plana atayım. Nereye atayım? Bilinçaltına atayım. Orada kalsın. İhtiyacı olursa belki çıkartırım ama ihtiyacı olmazsa orada dursun. Senin bu bilinçaltındaki şeyleri sürekli ortaya çıkartman lazım. Ortaya çıkartmalısın ki o konuyu unutmayasın. Daha fazla zaman geçtikten sonra beyin artık bu lazım olmayan bilgileri silmeye başlar. Yani ne olur? Unutmaya başlarsın. Demek ki yapmamız gereken şey ne? Bir konuyu çalıştık, iyice öğrendik, yeterince öğrendik. Başka bir konuya baktık, başka bir konuya baktık. Ama matematiğin yapmanın en temel kuralı kesinlikle tekrar arkadaşım. Tekrar, tekrar, tekrar. Matematikte sürekli tekrar yapacaksın. Konu bazında yapmasan bile soru bazında yapacaksın. Soru bazında tekrar yaparsan zaten o konuyla alakalı eksik olduğun yerleri zaten görmüş olacaksın ve artık tekrarını, yani konu tekrarını eksik olduğun yerlere göre yaparsın ki sen çok fazla zaman kaybetmemiş olursun. Burada sana küçük bir program hazırladım. Şu ana kadar sadece 4 video yayınladığım için çok fazla böyle geniş bir program olmadı. Ama bu videolar her pazar günü gelecek. O haftayı değerlendireceğiz. O haftadan önceki zamanları da, o haftadan önceki günleri de değerlendireceğiz. Ona göre bir program çıkartacağım. Dolayısıyla şu anki programa bir göz atalım hep birlikte. Bunlara uyarsan emin ol sene sonunda kesinlikle ama kesinlikle matematikle alakalı bir sıkıntın kalmayacak. Zaten her konuyu sırayla adım adım halledersen Sen full çekmeye aday bir öğrenci olursun. Her konuyu yavaş yavaş öğrendin, sorularını çözdün, öğrendin, sorularını çözdün, öğrendin, soru çözdün. Diğerlerinin de tekrarını yaptın. Senin full yapmaman için hiçbir gerekçen olmaz. Tabii ki işlem hataları olabilir, tabii ki sınav stresi, heyecanı vesaire. Bunlar başka etkenler. Bizim için şu an önemli olan biz konuları tam olarak öğrenebiliyor muyuz, öğrenemiyor muyuz? Bizim işimiz konuları tam olarak öğrenmek ve bunları öğrendikten sonra aynı zamanda bunları sürekli hafızada tutabilmek. Bu bilgileri unutmamak. Dolayısıyla bu hafta için, yani önümüzdeki pazartesiden itibaren yapman gerekenleri şöyle söyleyebilirim sana. Birinci gün ben biliyorsun ki tyt yaz kampı, birdenbire tyt yaz kampı videolarını her sabah saat 10.30'da yayınlıyorum. Sen belki kursa gidiyorsundur, belki evdesindir vesaire, o saatte izleyemiyor olabilirsin ama kendine lütfen bir belirli zaman dilimi oluştur. Yani her gün aynı zaman dilimi olsun ki en azından vücudun her ne zaman ne yaptığını bilsin ve ona göre kendini hazırlasın. Şimdi pazartesi günü yapman gereken şey, birinci şey, günün videosunu izleyeceksin. Ve günün videosunu izledikten sonra tabii günün videosunu böyle oturup böyle film izler gibi, işte dizi izler gibi, La Casa de Papel izler gibi izlemeyeceksin. Nasıl izleyeceksin? Elinde kağıdın olacak, kalemin olacak. Gerekirse konuyu anlatırken videoyu durduracaksın, kendin çözmeye çalışacaksın. Çözdün, cevabını kontrol et, çözemedin. Videoda benim çözümümü dinle. Ardından diğer soruya geçersin. Ama ne yapacaksın? İlk önce mutlaka kendin çözmeye çalışacaksın. Zaten ben videoda çözdüğüm soruların hepsinin PDF'sini videonun açıklama kısmına atıyorum. Baktım mı bu zamana kadar bilmiyorum ama atıyorum. İstersen şöyle de yapabilirsin. Önce bunun çıktısını alırsın, önüne koyarsın. Hatta kendine bir dosya oluşturursun. O dosyaya da gün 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 hepsini atarsın. Matematikle ilgili çok güzel bir not dosyan oluşmuş olur. Sene sonuna kadar da bunu kullanabilirsin ki zaten ben baştan savma sorular veya baştan savma şekilde konuları anlatmıyorum. Gerçekten ihtiyacın olan yerleri ihtiyacın olduğu kadarıyla anlatıyorum. Geri kalan da senin ders çalışmana ve tekrar yapmana kalıyor. Peki birinci gün ne yapacaksın? Dedik, günün videosunu izleyeceksin. Günün videosunu izledin. Peki sonra ne yapacaksın? 30 tane soru çözeceksin minimum. Bak bu 30 soru benim söylediğim şey. Sen belki 40 çözebilirsin, belki 50. Sonuçta fiziği var, kimyası var, Türkçesi var, coğrafyası var vesaire. Ne çalışıyorsan, hangi bölümsen onlara da çalışman lazım. Günün belirli bir saatini sen ders çalışmaya ayırıyor olman lazım. Mutlaka ama mutlaka. Çünkü 12. sınıfa geçtiğinde pişman olmak istemiyorsan, 12. sınıfa geçtiğinde konuları acele acele yarım yamalak öğrenmek istemiyorsan mutlaka yazın TYT'yi en azından birkaç dersi, bir iki dersi bitirmek zorundasın. Bunları bitirirsen çok rahat edersin. Ama bitiremezsen inan bana artık yok şunu mu öğreneyim, bunu mu öğreneyim deyip yarım yamalak öğrenmeye başlıyorsun ve sonra şu geliyor bak. Şu geliyor. Diyor ki ya ben bu kadar ders çalışıyorum ama netlerim artmıyor. Artmaz. Çünkü artık sen stresli oluyorsun. Aynı zamanda yaptığın işi tam olarak yapmamış oluyorsun. Yarım yamalak, eksik eksik. Dolayısıyla bunlar bir bütünlük oluşturmuyor. Oluşturmayacaklar. Lütfen yazın. Evet, ne yapmayı seviyorsan onları yapmaya devam et. İşte oyun mu oynamayı seviyorsun, denize girmeyi mi seviyorsun, arkadaşlarına takılmayı mı seviyorsun veya kitap okumayı mı seviyorsun vesaire, dizi izlemeyi mi seviyorsun? Onları yapmaya devam et. Ama bunu sadece günün hepsinde bunları yapma. Ders çalışmaya da TYT'yi bitirmeye de ayırmak zorundasın. Çünkü sen artık 12. sınıf öğrencisisin, sen artık sınav öğrencisisin. Bir yıl daha beklemek istemiyorsan, hedeflerine en uygun zamanda, en erken zamanda ulaşmak istiyorsan lütfen rica ediyorum otur, yazın TYT, matematik ve diğer dersleri de çalışabiliyorsan onları da çalış. Peki 30 soruyu çözdün. Belki 40, belki 50, bu sana kalmış. Ardından bu pazartesiden itibaren diyorum işin bitmiyor. Ne yapıyorsun? Temel kavramlar bir videomdaki videomu izledin mi bilmiyorum. İzlemediysen onu izliyorsun. Onu izledikten sonra o konuyla alakalı da ne yapacaksın? 30 tane soru çözeceksin. Bu ne için? Bu artık bilinçaltına atılan konuyu tekrardan öne getirmek için. Bak bu konuyu sonraki zamanlarda bir daha tekrar edeceğiz. Yani sadece şimdi değil, tekrar ettik tamam sene sonuna kadar gelecek Haziran ayına kadar artık yetti. Öyle bir durum yok. Bunu ileride tekrar edeceğiz, tekrar edeceğiz, tekrar edeceğiz. Belirli zaman aralıklarla. Bunu tekrar ettikçe zaten artık o konuyla alakalı sıkıntın kalmayacak. Zaten hangi konuyla alakalı sıkıntının olup olmadığını görebilmen için de sana bazı yöntemler anlatacağım ileride. Onları da yaptığın zaman kesinlikle sen matematikten full çekmeye aday bir öğrenci olursun. Sadece dediğim gibi dış faktörler etkilemezse sıkıntı yok. Oturup ders çalıştın, konunu çalıştın, sorularını çözdün. Olay bu kadar. Senin yapman gereken tek şey bu. Peki temel kavramlar biri tekrar izle veya işte otur tekrarını yap ve 30 soru yine bununla ilgili çözmeni istiyorum. Bunu yaptın. Bunu yaptıktan sonra da mutlaka her gün Mutlaka diyorum, kitap okumak zorundasın. 1 saat. İster sabah uyanır uyanmaz oku, ister akşam yatmadan önce oku ama mutlaka oku. Neden biliyor musun? Çünkü kesinlikle araştırmalarla kanıtlanmış. Hani derler ya, İsviçreli bilim adamları falan açıkladı. Öyle bir şey yok. Araştırmalarla gerçekten kanıtlanmış. Kitabı ne kadar çok okumuşsan şu zamana kadar veya ne kadar çok okursan bir soruyu okuduğunda onu anlama ve kavrama yeteneğin o kadar çok gelişiyor. Yani ben özellikle senden kitap okumanı, en azından günde 1 saat kitap okumanı istiyorum, rica ediyorum ve öneriyorum. Çünkü biliyorsun ki matematikte uzun paragraf paragraf böyle sorular geliyor veya problemler. Senin oradaki soruları çözememenin nedeni başta okuduğun, ortasını okuduğun, aşağısını okudun, verilen paragrafı bitirdin ama aradaki anlam bütünlüğünü yakalayamadın. O anlam bütünlüğünü yakalayamadığın için tekrar okudun. Sonra bir daha okudun. İşte bu aradaki anlam bütünlüğünü hızlı bir şekilde yakalayabilmen için oturup senin mutlaka günde en az 1 saat kitap okuman lazım. Çünkü bu senin bu yeteneğini geliştirecek. Bu sadece matematik için değil, Türkçedeki paragraf tarzındaki soruları da tek okuyuşta çözmeni sağlayacak. Lütfen günde bir saatini kitap okumaya ayır. Salı gününe geldik. Salı günü yine günün videosunu izledin. 30 soru çözüyorsun. Ardından temel kavramlar 2'yi izleyeceksin ve yine onunla alakalı 30 tane soru çözeceksin ve yine günde bir saat kitap okuyacaksın. Üçüncü gün yine günün videosu artı 30 soru ve temel kavramlar 3 artı 30 soru olacak. Dediğim gibi soru sayısı sana kalmış. Kitap okuman yine 1 saat olacak her gün. Unutma. Günün videosu yine perşembe, sonra sayı basamakları 1'i tekrar edeceğiz. Yine günün videosu cuma günü sayı basamakları 2'yi tekrar edeceğiz. Ve cumartesi günü yine günün videosu ve faktöriyeli tekrar edeceğiz. Hocam faktöriyel yok. Faktöriyel pazartesi günü yayında, yani yarın olacak. Dolayısıyla bu faktöriyel konusunu da önümüzdeki cumartesi günü yine tekrar etmek zorundasın. Yine artı 30 soru çözmek zorundasın. Eğer matematiği tam anlamıyla hakkıyla yapmak istiyorsan. Bundan sonra her pazar günü oturacağız. Yine bu şekilde değerlendirmemizi yapacağız. Neyi tekrar etmen gerektiğini yine bu şekilde program olarak sana çıkartacağım. Aynı zamanda gelecek pazardan itibaren işlediğimiz yere kadar olan kısımla alakalı 30 soruluk veya 40 soruluk karar vermedim. Onunla alakalı da tarama sınavları yayınlayacağım. Tarama sınavlarını sana vereceğim. Sen onun çıktısını alacaksın ve oturup çözeceksin. Ardından ne yapman gerektiğini de gelecek hafta pazar günü sana bunu söyleyeceğim. Takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı da unutmazsan sevinirim. Bak, bu işi kesinlikle başaracağız. Ama nasıl başaracağız? Birlikte başaracağız. Oturacağız, dersimizi çalışacağız, tekrarlarımızı Yapacağız. Sorularımızı çözeceğiz ve ardından oturup netlerin yükselişini izleyeceğiz. Hep beraber yapacağız bunu. Sen bana inan, ben sana zaten inanıyorum. Dolayısıyla yapamaman için hiçbir neden yok. O zaman benden şimdilik bu kadar. Sana iyi çalışmalar diliyorum bütün hafta içerisinde. Bir sonraki videoda, konu anlatım videomuzda görüşmek dileğiyle. Ben Okan Hoca. Sağlıkla kal. Hoşça kal.